Şimdi Cortez var. Vance görevleri var. Bir de şimdi bu kuru kafa geldi. Piyasaya çıktı. Bakalım kuru kafa neymiş. Ya burayı var ya YouTube.
Yes! Brilliant, bloody brilliant. Hey, Tommy! Glad you could make it.
İyi bari uzun sürmüyormuş.
Hey, you ever met Love Fist before?
No, I haven't, but I've always loved your music.
Let me introduce you to the band. This is Percy, Dick, and Willie's in the cars here, and that was Jez in the booth earlier. And guys, I want you to meet a good friend of mine.
Erkek lan o. <laughs> Rockçı erkek.
This is Tommy. We go way back.
All right, pal. And what was your name again?
Leave it out, Jez, you remember.
<laughs> Love Fist, Death's Head, Satan's Elbow.
Don't be playing them games with me, mate. I'm too crafty for that sunshine.
English prick. Like Good Morning America, man.
You see, the thing is, Tom, the boys need some help.
It's totally mental. Totally
They ain't
Maalesef.
mental. Does my head in, man.
too connected here. They don't have the old how's your father.
It totally does. We need some drugs, pal! Gotta get on the old Love Fist Fury, you know?
Yeah, nice one, yeah. Yeah!
Well, this is Vice City, man. What's the problem?
Love juice, man. We need love juice men, can?
Çatalı görüküyor.
Love juice?
Aye, 2 parts boomshine, 1 part trumpet, 5 fizz bombs, and a litre of petrol. Can you help us out, pal? Oh, it would really mean a lot to the boys.
You can do that for the boys, right?
Müzik grubu bunlar. Lan bir de bunlara şey mi yapacağız? Torbacılık mı yapacağız ya? Vay anana avradını. Koskoca Tommy Vercetti'nin düştüğü duruma bak ya. Paçoz müzik grubuna içki almaya gidiyoruz. İnşallah içkidir.
I'm going to scream in about 2 friggin' seconds.
Araçla mı alacağız? Vay amına koyayım. Eleman geldi.
Looking for something special? I got what you need. Thanks for the money, sucker.
Parayı aldı kaçıyor. Parayı aldı kaçıyor. Baba baba lavuğa bak. Parayı aldı kaçıyor şimdi. Zımbalamasyonu izleyin arkadaşlar. Ulan seni var ya. Seni uçuracağım ha. Siktir git. Of. Son dakika döndüm var ya. Ay ezildi ay. Ay pardon ezdim seni. Ay pardon. Pardon. Pardon kardeşim. Acımadı değil mi? Lan acıdı mı lan?
You gotta get a better job.
Paralarını da alayım şundan geri. İpneden. Ha.
Yeah, mate, the guys could do with some company.
Baksana ahbap çocukların bir arkadaşa ihtiyacı varmış.
You know what I mean.
Bilmem anlatabiliyor muyum?
I know just the girl.
Ya bir de karı alacağız bunlara ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Köprü nerede? Şurada önümüzdeki köprü yemez.
You nearly freaking hit me, you freaking creep.
Şuraya gideceğiz mecburen. Mecburen buraya gideceğiz arkadaşlar.
Ulan keşke şu gerideki motoru alsaydım da. Harbiden kendisi düştü. O kendi düştü. Gördün değil mi kral yani? Kendi düştü, ben bir şey yapmadım. Düştü, arabamın altına girdi yani. Önümde düştü tam. Yapacak bir şey yok. Allah rahmet eylesin ya. Biz ona niye çaldın parayı falan demeye gidiyorduk. O daha da bok etti işleri. Motordan düştü. Gördük. Şahitlerimiz var YouTube. Görüyorsunuz. İzleyicilerimiz burada şahit. Biz bilinçli öldürmedik onu. Neredeydi bu kız? Oo, oğlum kızın evine bak lan.
Hey, Mercedes.
Hiya, Tommy. And how are you?
Just fine. Listen, you fancy having love fist?
Okay. But just as a favor, I expect returned.
Grup sahneye çıkmadan Love Juice'u ve Mercedes'i gruba götür. Ay grubun ağzına sıçayım. Nasıl bir grup oğlum bu? Oğlum grup murup bize ters lan. Grup falan bize ters. Resmen pezevenklik yapıyoruz sümüklü bebelere ya. Ya Tommy sen kardeşim Diaz'ı öldürmüş adamsın. Diaz'ın içinden geçmiş adamsın. Adamı zım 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 zımbaladın yani. Bu da neyse yeni yeni çıktı bak bu. Zım zım zımbalamak. <laughs>
Yes, boy.
Sen niye elin sümüklü İngiliz rockçı bebesine hem torbacılık yapıyorsun hem de pezevenklik yapıyorsun ha? YouTube'dan bildiğiniz yayıncılardan değilim. Öyle kötü işler yapmıyoruz biz.
I see you later, big boy.
Evet. Bu karının da yürümesi 2 saat sürüyor ya. Allah'ım yarabbim. 2000. Şu Cortez'e gideceğim ya. Şimdi kızını şeye bıraktık. Biz de babasına gidelim de şuradan. Arabadan bir ineceğim. Kesin şeyi çalacak yine. Telefon çalacak. İyi lan çalmadı hayret. Evet. Şey de yapmıyoruz. Hile de yapmıyoruz. Görüyorsunuz. Bütün silahlarımızı gelip özel kendimiz alıyoruz.
O 6000'miş. Ulan boştan yere 12K verdik lan. Heh, telefon çalmadı dedim, çaldı.
How you doing, mate? It's Paolo again. Look, Tommy, I forgot to mention, we're going to need some extra muscle for the concert.
Buyur Paolo. Gördünüz oğlum.
A bit of security.
Nutter Toast, Tax Toast bunları yazmıyoruz yani.
There's a biker gang led by Mitch Baker. He will be great publicity.
Geldim. Silahçıdan aldım mı? Aldım abi.
Very rock and roll, baby.
Bitti. Konu kapandı.
Sort this out for me, and I'll get you some backstage passes for the gig, alright?
Konu kapandı. Bundan sonra hile diyeni banlarım. Ulan ne dediğini kaçırdık adamın lan. Yeni görev açıldı. Cortez'i yapalım ya. Albay Cortez'in yardımımıza ihtiyacı varmış babalar. Baba Cortez zamanında çok işimize yaradı yani. Çok işimizi gördü. Biz de gidelim. Şimdi ona yardımcı olalım arkadaşlar. Adam dedi sana dedi ihtiyacım var. İnşallah para istemez. İnşallah borç istemez. Borç isterse buz gibi soğurum ondan. Buz gibi. Öyle bir huyum var ne yazık ki. Speedrun. Speedrun'ı bro yok ya, o kadar speedrun yapacak kadar bilmiyorum ya. Speedrun yapacak kadar bilsem zaten speedrun yaparım yani valla. Cumartesi gecesi yayın açarım hafta sonu. Tamam mı? 10.000 tane de bot basarım. <laughs> Oh yes baby. Şaka tabii arkadaşlar. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Bunları gülelim diye yapıyoruz zaten bu esprileri. Bokunu çıkartmayın. Evet oğlum ne uzakmış lan. 2 saattir araba kullanıyoruz lan. Göt kadar GTA Vice City haritasında. GTA 5 olsa harbi boku yemiştik yani. GTA 5'te zaten olayın yarısı şeyle geçiyor abi. <clears throat> Araba kullanmakla geçiyor. Hele o kasaba görevlerinde falan. Selamünaleyküm.
Albayım ben geldim. Ya sokacağım şimdi orospu telefonu gibi. Havalimanı terminalindeki ankesörlü telefona gidin. Gitmiyorum ya. Gitmiyorum. Gitmek zorunda mıyım? Ben buraya kadar gelmişim. O kadar araba kullanmışım.
Circumstances forced a hasty departure.
Herkes görev başına. Şartlar aceleyle gelmeni gerektirdi.
What's the problem? The French want their missile technology back, and after that last incident, I think it's time to find safer harbors.
Fransızlar füze teknolojilerini geri istiyor.
Wouldn't it be safer to fly?
I'd be dead before I reach check-in. Besides, I need to get my merchandise out of the country.
Need another gun?
You, my friend, are worth 10 guns. <laughs>
Ha, burada olaylar karışmış. Albay ülkeyi terk edecek. Diyor ki ülkeyi terk ederken bana diyor eskortluk yapacaksın. Tamam, şimdi geleni indireceğiz, öyle görünüyor. Büyük görev ha bu. Al bak geliyorlar Fransızlar. Ama geç kaldınız yavrum. Albay ayrıldı. Hadi bye. Bye bye mafya bozuntuları. Kaç kişi lan? 2, 4, 5. Ananı avradını. Bir dakika, bana şunu ver. Nereye attı bu la? Oo! Teknenin içine düştü. Çık şuradan çık. Herkesi öldürdük mü lan? Oğlum iki tane tekne patlattım altı üstü. Niye böyle oldu? Bitti mi görev? Ha, daha devam oğlum, biter mi? Sadece arkadakileri öldürdük şu anda. Bu tarafa geç ve albayın yatı için yolu temizle. Hay hay, seve seve. Efendim. Böyle mi? Bak bak, zımbalamasyon nasıl yapılır? An beyan. Naklen canlı. ErenKoo kanalında efendim. Şurada da mı var bir tane? Elemana bak elemana. Ha. Balıkçı teknesiyle geliyor. Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Ha? Enayi. Battın işte. Buyur. Battın işte. Bakta mı kaldı lan bu? Yine. Oğlum bu bakta mı kaldı ya? Bak deme ne olur ya. Hiçbir şey hareket etmiyor. Sadece Zeppelin hareket ediyor.
Oh my God, they've got a helicopter!
Helikopter.
Gördün mü? 4 mermide patladı. <laughs> Bir tane daha. Bak. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7. Ananı satayım. Burada keşke üstümüzde patlasaydın ağzımızın dibinde ha. Şerefsizler. Definitive Edition sıçmış ya oyunun içine. Oğlum bu ne lan? Nerede oğlum o? Gel buraya. Bu kadar. Mitralyöz de bu kadar. Şef. Miço onlar, Miço. Şefim. Bir kola içer miyiz şefim? Evet Albay Cortez, seni de kurtardık. Hadi bakayım.
Tomas, you have protected and served me well. And now you must leave us before we reach the open seas.
Biliyoruz.
I will lower my personal launch. Keep it, my friend. A token of my gratitude.
Thank you, Colonel.
One more request. While I'm away, could you keep an eye on Mercedes for me?
Tabii ya, Mercedes bize emanet.
I think she could look after herself, <laughs> but sure, I'll keep an eye out.
Albayım sıkıntı yok. Mercedes bizde dayı.
Gracias, amigo. Hasta luego.
Adios, amigo.
Tamam, Cortez'i gönderdik. Cortez'den kurtulduk baba. Cortez'in görevleri bitti demek oluyor bu aynı zamanda. Benim kornası yok değil mi lan? Benim evim nerede acaba? Arabasına ne kadar düşkün abi. BMW daha iyi. Kim lan arabasına düşkün olan? Bana mı diyorsun? 1,5 saati geçti yayın. Yavaş yavaş uyku da gelmeye başladı. Ha, onu da söyleyeyim. Ha, kurtardığımız adam aynen. Biraz öyle. Ne yapsın? Dayı. Dayı ne yapsın oğlum? Biz ne yapacağız daha? Nereye gideceğiz daha harbiden? Bu Tommy yüzemiyor bu salak. Salak Tommy yüzemiyor. Aa, bizim ev burada. Aa, dur bakayım şurada şey yapabilir miyiz acaba? Oh. E tuşuna bas. Ben Paul.
Bunlar hep bizim adamlarımız bak. Oo. Biri bizim peşimizde, biri bizi öldürmek istiyormuş. Buyursunlar efendim, buyursunlar, gelsinler. Gelsinler de zımbalanmak ne demek öğrensinler. Telefona gideceğim şimdi. Telefona gidip oradaki görevi de yapacağım. Bakalım. Acaba şeyle alakası var mı lan bunun? Aa, şu başına ödül kondu dendi. Biri de zaten emrivaki konuştu o lavuk telefonda, o bizi arayan. Oradaki telefona git falan. Dur bakayım kim lan bu? Acaba şey mi? İllegal polisler mi acaba? Abla pardon. Kusura bakma. Çocuklarına ben bakacağım abla. Çocuklarını okutacağım. Buradan geçiş yok. Buradan geçiş hiç yok. Dur bakayım şuradan belki kendimize atarız da. Diyeceğim de yo. Nereye atıyorsun hayırdır? ErenKoo. Ha? Şöyle atarım ya dur. Tamam. Oğlum bu nereymiş la bura? Ananı avradını. Anani avradını. Havalimanına geldik. Anani avradını. Miami International. Yani Vice City Uluslararası Havalimanı. Escobar International. <laughs> Ben bu görevleri yapmamış mıyım bunları la? Telefona bak. Aylardır çalıyor ha telefon. Son kalkış. Son kalkış ne lan?
Time to fry bigger fish, Mr. Steele. There's a rifle in the foliage to your right.
<laughs> Yapacak daha çok işlerimiz var.
Watch the woman standing on the balcony above the check-in desk. She will walk through the crowd and ask someone the time.
Kalabalığın arasından geçecek ve birine saati soracak.
Must kill that person.
O kişiyi öldürmeye çantasını almalı ve telefonun altına bak.
Retrieve the case and take it to the location taped under the phone.
Allah Allah. Bak şimdi sağ taraftaki keskin nişancı tüfeğini al. Aldım.
Balkondaki kadını izle. Yürüyen merdivenlerden aşağı inecek ve birine saati soracak.
Where is El Cafe
Tamam. Konuşmalar bittiğinde konuştuğu kişiyi öldür ama kadını öldürme. Hedef öldüğünde çantayı al ve şehir merkezindeki Ammunition'a götür. Hedeften uzak dur. Ekranın sağ üst köşesindeki mesafe çubuğunu kullan. Çubuk dolarsa hedef seni görür. Tamam, bu GTA Vice City'nin meşhur mu meşhur şey görevlerinden biri. Takip görevlerinden biri.
Where are we?
Nereye gidiyor şimdi bu abla? Buraya doğru gelmiyor değil mi? Ablanın da yürümeye bak maşallah. Abla pişik oldu herhalde. Yürüyemiyor. Bir elemanla konuşacak büyük ihtimalle %99. Aynen bak şimdi. Konuşma bitince
Fast, okay?
kellesini uçuracağım.
Come on then, you enjoying this?
Çantayı al. Al çantayı uza. Hadi erenkoo.
You never catch me on the
Oh yes baby.
Try a little harder next time, okay?
Araba da burada. Hazır. Şimdi polisler peşimize düşecek tabi. Uza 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 uza. Ulan sabah oldu ha Dubai'de. Gündüz oldu lan.
Move that piece of shit!
Ananı satayım. O ne oğlum? Önüme çıkanı gördünüz mü lan? Ya bu lastik var ya beni patlatır ha. Vallahi diyorum sıkıntı. Vallahi diyorum sıkıntı. Billahi diyorum sıkıntı. Neyse gittiği yere kadar gitsin bakayım ya. Bu arada Trambo sen o albaya arabasını her şeyden çok seviyor dedin ama o teknesiyle ilgili konuşuyordu ya. Ben şimdi taktım mevzuyu. <laughs> Saatin sabahın bu saatinde anca işte yani bu kadar çalışıyor kardeşim. Helal et. Tekne tekne aynen o. Bir tane küçük bir tekne verdi ya bize.
You nearly
Biz dedi şimdi açık denizlere dedi gidiyoruz dedi. Senin dedi buradan dedi şehre dönmen lazım. Yayan mı olacağız ya? Ananı avradını ya. Yayan mı olacağız ya? Öf. Görev geçildi bu kadar. Oh. Çok şükür ya.